Ne söyleyeyim?
Sevgilim. Sevgilim.
Ha.
Kadere aldanmayın. Susur olur, kader olur.
Keşke inandığımız filmler gerçek olsa. Keşke gökten bir yıldız kaysa, zaman dursa. Biliriz çok olacak saat 12 biraz sonra sonu var, bitecek kelebeğin ömrü 3 gün sonra. Aşk kaç beden giyer, aşk kaç beden giyer. Seversen yanılmadan, korkmadan, korunmadan, döktüğün o yaşlara vah vah olmaz. Gerçeği ise duygunun aldanışlara kanmaz. Aşk demek emek demek, ah ah olmaz. Sen yaşarsa hisleri, yaşarsa hisleri, kalp burada derli. Oh, yalancı sözlere, yalancı gözlere, güm güm eder mi?
Bitti.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni aşk sanan, kaç sene ona can değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder. Söyle hadi durma, aşk kaç beden giyer?
Bak. Beni çek.
Söyle hadi durma, aşk kaç beden giyer?
Hadi izlek. İzlek.